Merhabalar, ben Avukat Ayhan Öğmen. Siz değerli takipçilerimizle bugün son dakika bir haberi değerlendirmek için karşınızdayız. Haziran 22 Pazartesi itibariyle Başkan Trump yeni bir kararnameyi imzalamış oldu. Bu kararname ile beraber göçmen vizeleri ve bazı göçmen olmayan çalışma vizelerinin yıl sonuna kadar ertelenmesini, askıya alınmasını kararlaştırmış oldu. Sezonluk işçi çalışması için var olan çalışma kategorisi olan H2B vizesinde bu engellenen ve kısıtlanan çalışma vizeleri arasında yer aldığını görüyoruz. Ve bu vize türü de ayın 24'ünden itibaren ta ki yıl sonuna kadar H2B vizesini almayan kişiler bu vizelerini alamayacaklar ve onların da eş ve çocukları da o vizeyi almış olan eşlerine veya anne babalarına katılmak için gelecekseler Amerika'ya maalesef yıl sonuna kadar bu göçmenlik vizesini alamayacaklar. Bu kararname etkilediği kişiler Amerika içinde olan kişiler değil, Amerika dışında olan, ülke dışında olan kişileri etkiliyor. Uygulamaya 24'ünde geçen bu kararnamenin bitiş tarihi şu an itibariyle bu yılın sonu olacak. Dolayısıyla bu yılın sonlarına doğru yaklaşıldığında da var olan kararnamenin tekrar incelenip uzatılıp uzatılmaması noktasında karar verileceğini görüyoruz. Dolayısıyla bu şekilde baktığımız zaman bu kararname şu an yıl sonuna kadar aktif bir şekilde ilerliyor olacak.